Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'ndan kamera arkası yeni görüntülerimiz geldi arkadaşlar. Mert Ramazan Demire doğum günü sürpriz arkadaşlar. Setten yeni görüntüler Dizi Haberleri kanalı olarak sizlere aktarıyorum. Afra Saraçoğlu kendi Instagram hesabında hediye kısmında statüsünde paylaşmıştı arkadaşlar. Mert Ramazan Demir'in doğum gününü kutladı. Bu işte arkadaşlar geçen sezon işte tatile birlikte tatile gittikleri kamera arkası sahnenin fotoğrafı arkadaşlar. Ferit'ten Seyran'ın arkadaşlar. İstedim bu görüntüleri de sizlere aktarım. Sizler de bu görüntülerle ilgili neler düşünüyorsanız yorumlarda yazabilirsiniz. Yorumlarınızı, sorularınızı okuyup yanıtlayacağım. Videomuzu beğenerek bizlere arkadaşlar yardımcı olabilirsiniz. Bizi takipte kalmayı da sakın unutmayın.